Hepinize tekrardan merhabalar değerli izleyenlerimiz. Bugün Çamlık Mahallesi ve Efeler Mahallesi'nin kesiştiği bir noktadayız. Altınkum plajına 1 kilometre uzaklıktayız ve merkeze çok yakınız değerli izleyenler. Önümüz park, önümüz hiçbir zaman kapanmıyor. İlk terasımızdan başlamak istedik direkt yukarıdan. Ev çok hoşumuza gitti. 3+1 bir dubleks burası. Görmüş olduğunuz gibi burada barbekü alanı var. Yerlerdeki fayansları hepsi yeni yapıldı. Evin iç tadilatı da her yeri yeni yapıldı. Terasımızı da böyle Süleyman size göstersin. Hemen fazla uzatmadan açık mutfak salonumuzdan dairemizin tanıtımını yapmaya başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi yerlerimiz laminat parke, mutfak dolaplarımız komple yeni takıldı. Görmüş olduğunuz gibi granitlerimiz 10 numara 5 yıldız. Çok güzel bir mutfak dolaplarımız ve mutfak desenimiz olmuş değerli izleyenler. Burada görmüş olduğunuz gibi buzdolabı alanımız oldukça kullanışlı bir mutfak alanı olmuş. Yine burada açılır kapalı görmüş olduğunuz gibi panjuruyla birlikte bir penceremiz. Yerlerimiz laminat parke demiştik. Görmüş olduğunuz gibi komple yeniden yapılmış. Hemen fazla uzatmadan üst kattaki odamıza geçiş yapalım. Süleyman, üst kattaki odamızı göster değerli izleyenlerimize. Burada da boyası, badanası yeni yapılmış. Laminat parkesi takılmış. Yine buradaki hol alanımız oldukça geniş. Zaten alttan merdivenden yukarı çıkarken o açıdan da size göstereceğiz. Yine burada çamaşır makinesi alanımız, termosifon alanımız görmüş olduğunuz gibi ekstra olarak yukarıdaki katta güzel bir alanı kapsamış. Hemen buradan WC banyomuza geçiş yapalım. WC banyomuz da sıfırdan yapılmış değerli izleyenler. Duşakabinimiz sıfır. Görmüş olduğunuz gibi yerlerimiz fayans, duvarlarımız fayans, Fransız WC banyomuz ve havalandırmamızla birlikte geniş bir WC banyo diyebiliriz değerli izleyenler. Her türlü ihtiyacımızı karşılayabiliriz. Ve arka cephedeki terasımızdan devam edelim. Arka cephedeki terasımızda görmüş olduğunuz gibi kullanışlı bir teras. Gene burada da fayanslarını yeni yapmışlar. Güneş isterseniz doğudan buradan güneş alabilirsiniz. Ön taraftan da alabilirsiniz. Ama batıdan ön taraf daha hoş olur sizin için. Alt katımıza inelim. Alt katımıza inerken görmüş olduğunuz gibi merdiven aralığı oldukça geniş. Ben zaten geniş bir adamım. Yani irilik olarak nasıl indiğimi görebiliyorsunuz. Burada da kullanabileceğiniz güzel bir kiler alanı yapmışlar. Oldukça kullanışlı. Şu açıdan da Süleyman gösterelim evin ferahlığını. Ben evin bu tarafını çok sevdim. Çok geniş, çok ferah bir ev değerli izleyenler. Hemen zaten burada da havalandırmamız var. Alt katımıza indiğimizde şöyle girişten gelelim Süleyman. Öyle devam edelim.
Alt kata indiğimizde değerli izleyenler, bu katta toplam 3 tane daire var. Hemen bizim dairemiz buradan görmüş olduğunuz gibi çelik kapısı da yeni takıldı. Hemen devam ettiğimizde sağ taraftaki yatak odamıza geçiş yapalım. Sağ taraftaki yatak odamızın da laminat parkeleri, boyası, badanası yeni yapıldı. Sadece eski olan şeyler burada penceresi ve panjurludur değerli izleyenler. Bunlar bile hep yeni takıldı. Elektrik prizleri, açma kapama düğmeleri hepsi yeni takıldı. Hemen Süleyman buradan devam edelim. Merdiven altı olarak kullanabileceğimiz bir WC banyomuz değerli izleyenler. Oldukça kullanışlı, havalandırması Fransız WC banyosuyla birlikte siz değerli müşterilerimize sunuldu. Hemen buradan sağ tarafa doğru geçiş yaptığımızda görmüş olduğunuz gibi çocuk odası olarak kullanabilirsiniz. Yatak odası olarak kullanabilirsiniz. Oldukça şık bir tasarımla birlikte kapıları, bütün odalarımızın kapıları yeni takılmış. Laminat parkesi de burada yeni takıldı. Şurada parka bakan cephesini göstermek istiyorum size. Ön tarafı da böyle. Oldukça güzel bir yer değerli izleyenler. Çamlık ve Efe'lerin kesiştiği merkezi konum diyebiliriz. Ve alt katımızdaki balkonumuza geçiş yapalım. Oldukça geniş bir balkondayız. Büyük L balkon değerli izleyenler. Buranın da yerdeki fayansları yeni yapılmış. Bunun da boyası, badanası hepsi yeni yapılmış. Fazla uzatmadan evin fiyatına geçiş yapalım değerli izleyenler. Çamlık ve Efeler Mahallesi'nin kesişi noktadaki hem merkeze yakınız hem Altınkum plajına yakınız. Bu 3+1 çift teraslı, önü park komple açık kapanmayan güzel dubleksimizin fiyatı, şu anki güncel fiyatı 3,5 milyon değerli izleyiciler. 3 milyon 500 bin TL. 3,5 milyondan şu anki fiyatı, şu anki tarihten fiyatlarımız güncelleniyor. Didim'de hiçbir zaman hiçbir evin fiyatı düşmez. Aksine yükselir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha detaylı bilgiler için alttaki yazan numaralardan bizi arayıp kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayınız. İyi seyirler.